Selamlar. Marmara 11. bölüme devam ediyoruz. Son kaydın üzerinden yaklaşık bir gün kadar falan geçti. Bu süre zarfında araştırmacının özüt eventi vardı. Ona katıldım bir süre. İki tane özüt düşürebildim. Beceri kitapları falan da vardı. Onları yan hesaba aktardım. Onları göstereceğim şimdi. Şöyle birkaç artı basmalar falan filan düştü. Peti biraz yükselttim. Diğer ekrana vereyim. Şu an geçmiş olmalı. Şöyle beceri kitapları falan var. Onları göstereyim hızlıca. Bir öfke beceri kitabı vardı. Bir de şiddetli vuruş. Öyle hava kılıcı keskinlik falan yok. Bir de şöyle bir zırh düşürdüm. Dün Metin'den. 15 şimşekli. Bunu da bir piyasasına bakacağım. Eder herhalde bir şeyler. Onun haricinde dünkü kurduğum pazardan 16M civarında bir para olmuş. Onu da şimdi Şaman'a aktaracağım. Şaman'a para kalmadı. Ufak tefek bir şey olduğu zaman bu paradan kullanırız. Bakalım ben bir ayarlayayım şunları. Sonra tekrar geleyim. Şöyle bir pazar kurdum. Hızlıca göstereyim. Taşlar yine 300K'dan. Zırhı da şöyle 24M'den koydum. Çünkü 25M'den camda varmış. Ben bir won civarında falan eder diyordum ama o kadar etmiyormuş ya. Bakalım şöyle kuralım. Satış olur ya umarım. Şöyle biyoloğun süresi gelmiş. Ama ben özüt basmayı unuttum ya. Umarım kabul eder. Ah be. Kontrol etmedim aslında. Saatini de tam bilmiyordum. Neyse yarın basarız artık. Şimdi gideceğim. Şu beceri kitaplarından süresi gelmemiş. Bir madalyona bakacağım, onun süresi döndüyse. Bir ata seviye basalım. Görevi yaptım, bakalım kabul edecek mi? Ben bir daha yapıp geleyim. Bir tur daha yaptım bakalım. Çok güzel. Şöyle bir tane metin buldum. Hasar farkını göstereyim. 1270, 1260, 1270, 78 gördüm bir de. 1300 diyebiliriz ortalama olarak. Bir de kuşaklı göstereyim. 950 gördüm. Bayağı 1900 civarlarına kadar çıkıyor demek bu. 1800, 1700, 1920 gördüm. Neredeyse 600 civarında bir hasar farkı olmuş. Bakalım şu metnin sonuna tekrar kaydı açayım. Önceki metinden beceri kitabı atmadı. Kaydı almıştım ama onu koymam muhtemelen. Ona bıçak çevirme atmış. Bakalım bir de şurada bir elmas madeni vardı. Kaybolmuş. Ah be, onu bir kazayım diyordum. Neyse buluruz bir daha. Ben geldim şimdi tapınakta maden kazıyorum. Totalde de 54 tane olmuş. Bunu bir kazalım. Ne kadar çıkacak görelim.
Kaydı kapattıktan hemen sonra maden kayboldu. 54 tane de kaldık. Şimdi farklı bir C'de abonoz buldum. Bunu kazacağım. 3-4 tane falan maden buldum, kazdım ama o en son kaydı aldığım abonoz da kayıttan hemen sonra kayboldu. Başka bir tane daha abonoz buldum. Ondan da böyle yaklaşık 10 dakika falan kazdım, 6 tane maden vardı. Ben de sonra metin kesmeye devam etmek istedim. Bayağı zaman kaybediyorum gibi geldi. Metin bulabiliyorken kesmek daha mantıklı gibi ya sanki. Az önceki metinden çivit kurt ruhu attı. Bir de şu oyun görevlerindeki silah vardı. Ben 40 level silahını henüz almadım. Onu da şöyle alalım. Zaten 50 level olacağız. Bakalım bunda bir hasar nasıl olacak. Aslında onun için açtım kaydı. 2000'in üzerine çıkacağız bu şekilde. Bayağı güzel. Ben bir süre metin falan kestim. Envanteri de şöyle doldurdum hepsini. Şöyle şehre geldim pazarı kontrol etmeye. Birçok şey satılmış. Şimdi şey yapacağım. Bir premium vardı bizim Nesne Market deposunda. Şu bir günlüğü açalım. Kaşmir'in de tam bir günü falan vardı sanırım. Depodaydı. Bir pazar kuracağım. Şu artı basmaları falan elden çıkarmak istiyorum. Yani çarda ben bayağı biriktirmiştim. Bir pazarı kurup geleyim hemen. Ben oyuna ilk başladığım günden beri hep böyle artı basmaları biriktirdim. Düşenleri toplayıp yan çara atıyordum. İşte totalde de bu kadar birikmiş. Bakalım şimdi hazır premium falan varken bunlardan satalım ufak ufak. Bunları paraya çevirelim. Zaten elimizde 5 kuruş para kalmadı. Belki bunlardan biraz katlarız. Pazarı kurdum ben. Göstereyim size de şöyle fiyatlarını hızlıca. Bilmiyorum ne kadar sürede satılır ama bayağı iyi para ediyormuş bunlar. 24 saatimiz var. 24 saatin sonunda umarım satmış oluruz. Şöyle bir tane dayanıklılık metni buldum. Birazcık zorladı beni ama. Şunu bir keseyim. Bir süredir kayıt almıyorum ama ben metin falan kesmeye devam ettim. Çölde takıldım biraz. Biraz Soğan Dağı'na gittim. Şimdi öyle bir çöle geldim. Şimşek atma. Bu arada birkaç tane beceri kitabı düşürdüm. Ben yine pazarda güncelledim. Hava kılıcı ve keskinlik de düştü. Şöyle pazarda göstereyim size. Ben yine ufak ufak güncelledim bunu. Artı basmaların bazıları gitmiş. 30 M civarında para birikmiş. Yine şehre gidince şey yaparım ben bunu. Hava kılıcı beceri kitaplarını falan bunları eklerim. Taşlar falan var, onları eklerim. Öyle yarım kalacak bir yer olursa da artı basmalardan devam yüklemeye. Durumlar böyle.
Kayda alamadım. Birazcık geciktim. Şöyle level 50 olduk. Ben metin kesmeyi bıraktım. Geldim buraya hızlıca 50 olayım diye. Biraz kalabalıklaştı ortalık, metin bulmak falan da zor oldu. Bakalım şimdi gideceğim. Şu yan görevleri yapacağım. Yeni görevler geldi. Şu en basit görev. Şunu hatta gidip yapayım hemen. Baya güzel de XP veriyor diye biliyorum. Geldim yüzbaşıya. Bu bize bir metin veriyor ve bunun bize doğrusunu soruyor. Ufukta düşman göründü. 1 milyon 300. Tertemiz. Görevleri aldım şimdi. Bir şeye gitmemiz gerekecek. Örümcek zindanına. Oradaki kibirli örümcekleri keseceğiz. Bir de yine maymun zindanının sonuna gitmek gerekecek. Diğeri Vahşi Aran Reisi mi neydi? O biraz nadir bir slot. O yüzden bunu seçtim. En azından bundan çok fazla var. Bir de kasılırken 3 tane ork dişi düşmüştü. Onları söylemeyi unuttum. Onları da şöyle göstermiş olayım. Onun haricinde başka bir şey yok. Şimdi gideceğim maymun zindanının sonuna. Orada tekrar kayda geçerim. Av görevini bitirdim. Bir tane tepe kastım. 2 tane madalyon düştü. Aslında biraz daha takılmayı düşünüyordum ama sürekli ölüyorum ve X kaybediyoruz. Ben de o yüzden artık gitmeye karar verdim. Bakalım zindandan, örümcek zindanından devam edelim. Günlük sayfasını düşürdüm şimdi. Gidelim şöyle hızlıca onu da teslim edelim. Biraz öldüm, X kaybettim ya. O kötü oldu. 5 milyon tecrübe puanı. Sondan da şey vardı. Eski tahta kutu gibi bir şey vardı. Sanırım oradan alacağız günlük sayfasını. Ben bir gideyim yanına bakalım. Göreve doğru giderken bir tane metin buldum. Şunu da keseyim bakalım arada. Bu arada kahraman olmuşuz. Hayırlı uğurlu olsun. Parmak darbesi. Bakalım şu kutunun yanına tekrar açayım kaydı. Geldim. Şimdi günlük sayfasını alalım oradan. Uriel'e doğru devam. Görevi teslim ettim. 5,5 milyon tecrübe puanı vardı. Bakalım görev devam ediyor. Tekrar örümcek zindanına gideceğim. Zehirli pençe örümceğinden bir sayfada almamız gerekecek. Şöyle yılan vadisine ışınlanayım. Oradan hızlıca geçerim. İlk kestiğim slottan günlüğü attı. Teslim etmeye tekrar geldim.
Sanırım 51 level olduk. 55'e kadar sayfa görevi gelmeyecek. Bakalım o zamana kadar şu yan görevlerden falan devam edeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Bir konudan bahsetmek istiyorum aslında. Ben genelde günlük videolar çekiyorum. O yüzden de hani bu level'larda benim ana gelir kaynağım metin kesmek. BC kitapları da şudur budur, aslında onlardan dönüyor çark. O yüzden de günlük videolarda şey oluyor böyle, hani çok sınırlı sayıda içerik oluyor. Bütçe olmayınca da haliyle farklı şeyler yapmak da daha zor oluyor. Ve hani şu an üzerimdeki itemler de zaten malum. Bayağı hani sıfırdan başladığımız için bayağı ezik ezik takılıyoruz. O yüzden parayı çok fazla çarçur etmek de istemiyorum aslında. O yüzden içerik konusunda bayağı sorun çekiyorum aslında. Bu durumu nasıl yapabilirim diye düşündüm. Birinci seçenek videoları biraz daha aralamak aslında. Hani bir günde çekeceğim videoyu 2 günde, 3 günde çekersem o hani daha dolu dolu olur aslında. Öyle düşündüm. Bilmiyorum, şu anlık net değil. İçerik çıkartabilirsem yine günlük olarak video yüklemeye devam ederim ama çıkmazsa muhtemelen biraz daha aralamayı planlıyorum. Bakalım, durumlar böyle. Onun haricinde kaydı açmışken şu pazarı da göstereyim size. Burada 40 M para birikmiş. Ben yine birkaç kez güncelledim bunu. Şu anda üzerimde zaten artı basmalar falan var. Tekrar güncelleyeceğim eksik olan yerleri. Şu diğer hesabın pazarını da göstereyim. Yani zırhı satamamışız. Böyle ufak ufak bir şeyler satılmış. Bunda da bir 20-30 M falan birikmiştir diye tahmin ediyorum. Durumlar böyle. Bu videoluk bu kadar olacak. Ha bir de şu tecrübe yüzüklerini aldım. 12 tanesini 10 M'den, onu da söyleyeyim. Bu videoluk bu kadar olsun. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.